Paralarınız bende, merak etmeyin. Sizi yüksek bütçeli bir koleje yazdırdım. Okumaya devam edeceksiniz.
Ne okulu lan?
Baba okul mu kaldı? Bordo bereliğe çevirdin bizi ama.
Abi kolej ne, zenginlerin olduğu yer mi?
Vallahi zengin dolu kolej. Karı da dolu, hepsi çıtır çıtır.
Baba geldik mi? Geldik mi?
Baba bu ne, bizi inşaat kamyonuyla mı getirdin ama?
Oğlum biz hani zengindik lan?
Çimento gibi taşınıyorsun.
Aha abi kolej burası lan.
Oğlum ne kadar büyük okul.
Baba şu müdür mü lan? Baba?
Baba yine mi ama?
Galiba yine terk edildik.
Neyse olsun, banka hesaplarımızda para dolu, gel.
Babam bankaya para mı yatırdı?
Oğlum haberin yok mu? Sabah beş yüz bin dolar yatırdı.
Harbi mi lan? Müdürüm selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Iy, bunun bu ses ne böyle çingen? Oğlum burası paralı kolej değil mi? Sen bize tapman gerekiyor.
Ne tapması lan, ben Allah'tan başka kimseye tapmam.
Nereye düştük oğlum biz?
Sınıfınıza geçin.
Oğlum okula bak, kocaman, her şey var okulda.
Her şey var, çingene bir tane müdür de var. Yemin. Ne oluyor lan?
Aha kavga. Vur vur vurmayan iple. Vur kafasına kafasına vur.
Hanımefendi selamun aleyküm. Siz de kavga mı izliyorsunuz ya?
Oo, sosyal medyaya mı açacağız? TikTok'a mı açacağız lan?
Benim kardeşimi dövüyorlar.
Senin kardeşini mi dövüyorlar?
Bırakın lan çocuğu, hayırdır?
Siktir git lan velet.
Aa, ne biçim vuruyor lan bunların eli ağır.
Ne vuruyorsun lan abime kardeş? Aa, o ne lan, sihirli yumruk attı.
Lan ne biçim vurduk? Oğlum iyi misin? Kafan koptu sandım.
Oğlum demek ki buradaki zenginler şiddetten anlıyorlar. Şiddetten anlayana şiddetle cevap vereceğiz oğlum.
Oğlum kardeşime ne vuruyorsun lan yavşak? Aa, oğlum bunun eli çok ağır.
Oğlum sana abim uçan tekme atarsın, ben de sana dönen tekme atarım lan.
Ha siktir, ne yaptı? Kaburgalarını kırdı. Ne yaptın lan? Kedi gibi küstürdün çocuğu. Aa, oğlum ne biçim vuruyorlar?
Görüyorsun değil mi abi? Bir sağ kroşe bir sol kroşe vuruyor.
Ne sağı ne solu, uçan tekme attı bana piç. Zenginler iyi dövüşüyor, kaç.
Oğlum kemiklerimi hissetmiyorum lan. Bu ne lan?
Ben o kadar kaliteli dövdü ki yemek görünce bile yiyesim gelmiyor.
Yesi mi gelmiyor? Ben bunu gömerim gömer.
Biraz böl, biraz böl, ucundan böl.
Pastayı bölmemi mi istiyorsun?
Pastayı biraz böl, biraz böl. Oğlum gel buraya bak. Böl, biraz böl. Bir ısırık alayım, bir ısırık.
Ne bölmesi lan? Bölmek yok, bölme. Aa hanımefendi nasılsınız?
İyi günler hanımefendi, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz yeni öğrenci misiniz?
Evet, biz yeni geldik.
Okula yeni geldik ve tabii ki okulun en zengin çocuklarıyız.
İsterseniz size güzel bir yemek ısmarlayabiliriz.
Gerçekten mi?
Gerçekten ısmarlarız ya.
Hadi önden yürüyün siz, biz geliyoruz.
Aha kantin diyor, burası galiba.
Buyurun içeri geçin hanımefendi. Abi bize iki tane bol kaşarlı tost. Sen yiyecek misin lan?
Tabii ki de yiyeceğim lan.
Tamam abi bunu boş ver. İki tane bol kaşarlı tost.
Tamam, ben hemen hazırlıyorum, sen de ödemeyi yap dostum.
Hemen yapıyorum abi. Buraya mı okutuyoruz?
Evet, kartını oraya okutacaksın.
Okuttum. Allah Allah. Bir daha okuttum. Abi makine bozuk mu?
Hayır, bozuk değil, daha yeni aldım.
Abi okutsana.
Oğlum olmuyor abi, sen de ne?
Allah Allah. Bakayım.
Nasıl siktir lan?
Lan nereye kaçıyor?
O nereye gidiyor?
Gelecek şimdi ya. Gel sen otur, ben hemen tostları getiriyorum. Allah belanı versin, kaç.
Oğlum hani paramız vardı lan?
Para yok, yetersiz bakiye deyip durdular. Rezil olduk karının yanında.
Hoş vallahi rezil olduk, vallahi rezil olduk. Bu ne lan?
Bu ne lan, spermler?
Hoş geldiniz öğretmenim.
Ne öğretmeni lan?
Hoş bulduk çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
Oturun çocuklar, otur. Zaten oturuyorsunuz. Oğlum bunlara şınav çektirek mi lan?
Şınav mı? Ne şınav oğlum? otuz bir çekme öğreteyim.
Doğru dedin. Bakın şimdi çocuklar, beni izleyin. Şimdi kız öğrenciler gözlerini kapatsın. Erkekler de donlarını indirsin.
Aynen öyle. Ananı s**. Ha siktir lan.
Öncelikle şimdi elinizde böyle löp löp tutmanız gerekiyor, tamam mı? Tuttunuz mu?
Abi aşağı in.
Dur oğlum, daha bitmedi dersim. Sonrasında böyle ileri geri sallayacaksınız böyle.
Salak mısınız oğlum siz?
Abi arkana bak.
La oğlum bir sussana, şurada bir ders veriyor. Şimdi çocuklar gelmedi mi daha? <laughs> O zaman bir daha. İleri geri ileri geri bas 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 bas.
Oğlum siz kimsiniz lan?
Ha siktir.
Ne yapıyorsun sen, disipline gideceksin.
Hocam tahtaya bakın. Amına kodumun piçi. Lan ne yapıyor burada?
Nerede ya bunlar? Nerede ya bunlar? Neyse dersime gireyim.
Abi sen ne yaptırıyorsun çocuklara?
Oğlum sus sus, ileride yapacaklarını gösteriyorum. Gel gidelim.
Sınıfa gitmemiz lazım.
Sınıfımız nerede bizim ya? Birinci sınıfa girdik yanlışlıkla mı?
Oğlum ben en son köy okulunda okuyordum. Nereden geldim koleje ben anlamadım. Burası bana göre değil kardeş.
Oha, domuzun kafasını kopartmış.
Bence domuzun değil yarran kafasını kopartmış.
Oğlum nerede bizim sınıf? Aha bura. Aa bu ne lan?
Oğlum bu logoyu bir yerden tanıyorum ben.
Aa bura çizim sınıfı. Enes Batur'u çizmiş.
Enes Batur YouTube budur, sikimi kemir katur kutur.
Aha Bobby otuz bir kırk beş.
Oğlum ne oluyor lan, efsane ders. Dur Babi'nin ağzına vereyim yarra.
Ne yakınlaşıyorsun bana yan pedeme?
Dur ben de götten vereyim yarra.
Birader sen hayırdır?
Oğlum ne kadar kaliteli okul lan. İlk insana bile ders veriyorlar.
Oğlum bu, bu bana sövdü kardeş.
He, bu da yazmayı yeni çözüyor. Bu maymundan hemen sonraki.
Neymiş? Abone olmuş. Abone olmuş.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Abone oluyoruzmuşmuş.
Abone abone.
Aha on ikinci sınıf bizim sınıf.
Abi bir dakika, bizim sınıfsa fiyakalı girmemiz lazım kardeş.
Oğlum şş, saçma başıma bir baksana.
Senin şampuanın Dalin mi?
Ne şampuanı, gerizekalı Arap sabunu kullanıyor.
Abi bak öyle bir gireceğim ki içeriye, kızlar bana aşık olacak, izle.
Oğlum çok heyecan yaptım, acaba kaç tane kız var sınıfta?
Tak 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 tak. Abi bakmıyorlar.
Oğlum direkt girsene, gir. Önden sen gir, ben utandım.
Yok sen gir lan.
Aşkım önce sen kapat.
Oğlum ben utandım, sen gir lan.
Tamam gireyim lan. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm gençler.
Hocam merhaba. Hoca yok lan. Hocayı mı yediniz lan?
Salak mısın sen?
Neden öyle dedin ki ya?
Hoca nerede?
Ders boş.
Ders boş mu? Allah! Oğlum ders boşmuş lan.
Abi şu karı bahçedeki karı değil mi?
Vallahi o. Onlar ne yapıyor orada? Sikişiyor.
Oğlum harbiden çok güzel lan. Hanımefendi selamun aleyküm.
Ya bir siktir git.
Oğlum sen bunları ilkokulda mı sandın? Bunların hepsi zengin egolu insanlar.
Ne yapacağım peki, göster.
İzle şimdi abinin ne hümelleri var. İyi günler güzel bayan, nasılsınız?
Ya siz ne yaşıyorsunuz, gider misiniz?
<laughs> Ezik mal.
Bu okulun havalı kızı herhalde.
Of, tırnaklarım koptu ya.
Sıkıntı yok kızım, yaptıracağız tırnaklarını.
Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını.
Sıkıntı yok kızım, yiyeceğim o ayak tırnaklarını.
Cidden yaptıracağım mı tırnaklarımı?
Evet.
Abi banka hesabımızda para yok. Otursana geri zekalı.
Sıkıntı yok, yaptıracağız tırnaklarını sonra.
Of, gerizekalı.
Senin anan geri zekalı. Oha!
Ne bakıyorsun lan kardeş, hayırdır? Bunlar niye bize bakıyor?
Lan bunlar bahçedeki elemanlar değil mi?
Harbi onlar. Oğlum var ya, bak sen çıkışa gel. Seni var ya paramparça edeceğim.
Gelin lan çıkışa gelin oğlum.
Oğlum seni var ya bıçaklayacağım lan.
Şu geri zekalı şaklabanlara bak, tek yumrukla.
Kardeş sen bize tek yumruk atarsın, biz senin toprağına gül atarız, haberin olsun ha.
Ne diyor lan bu küçük siper?
Oğlum bıçak adres sormaz ha, söyleyeyim.
Siz şimdi gerçekten çıkışta kavga mı etmek istiyorsunuz veletler?
Ya benim için kavga etmeyin.
Sen kimsin yarra?
Oğlum güzelim kızla düzgün konuşsana.
Lan nereye düştüm? Kardeş kusura bakma, kucağına düştüm. Az siktir, kaldırdı bu.
Büyük ihtimal asosyal. Sürekli yastığı siki.
Veletler konudan sapıtmayın, çıkışa gelin çıkışa.
Oğlum ne sapıtması lan, tek yumruksun lan.
Has siktir. Ne yaptın lan, çocuğu özürlüğe çevirdin tek yumrukta. Yok mu masa filan fırlatayım şunun kafasına.
Çıkışta görüşürüz veletler.
Abi az sonra okul zili çalacaklar.
Çıksın da o piçi bir kıylayak.
Öyle bir vurdu ki az daha dişim kırılıyordu lan.
Oğlum ne dişi, az daha bilincini kaybediyordun.
Aha zil çalıyor. Çıkıyorlar çıkıyorlar. Aha orada orada orada.
Şşt yakışıklı.
Güneşi görmek ister misin?
Gel bakayım buraya.
O ne lan veletler, bıçak mı getirdiniz?
He bıçak getirdik, hayırdır?
Bıçağı getirdik ama süs olsun diye değil, götüne sokmaya getirdik.
Yürü lan şu tarafa, yürü.
<laughs> Salak veletler size. Onunla hiçbir şey yapamazsınız.
Neler neler yaparız bir bilsen.
Şimdi görürsün bir şey yapar mıyız yapamaz mıyız?
Belli bu okula yeni gelmişsiniz, daha toysunuz.
Bu bıçağı var ya, bu bıçağı götüne sokacağım.
Kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz.
Kimsin oğlum sen? Sen değil baban gelsin lan.
Oğlum asıl sen bizi tanımıyorsun. Daha savaştan yeni geldik kardeş. Sen değil kralın gelsinler.
Oğlum ben babamın oğluyum lan. Delerim lan seni.
<laughs> Veletler bir arkanıza bakın.
Ne arkası lan korkak, deli mi sen he?
Yeni öğrenciler.
Aha kız sesi. Lan.
Ne oluyor lan, ne ayaksınız siz, o elindeki levye mi?
Size hoş geldin sürprizi yapacağız.
Yarra